Bugün sizlerle beraber Whitney Roleplay'de at sistemini tanıtacağım. Hadi videoya geçelim. Evet, şimdi öncelikle kasabanın içinden nasıl gidebileceğinizi göstereceğim. Whitney Bar denilen bir yer var. Aktif rol döndürülen bir yer. Oradan taşıma mesleğinin bu tarafından dümdüz gidiyorsunuz. Hiçbir yere sapmanıza gerek yok. Şu an bu gittiğimiz yolu takip ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi hiçbir yere sapmadım. Sadece bu yolu takip ediyorum. Zaten burası taşıma mesleğinin yolu. Yani farklı bir yol değil. Tanıdık bir yol. Buradan da devam edebilirsiniz. Hala devam ediyoruz. Bu kırmızı duvarlar mı diyeyim, şerit mi diyeyim artık. Buraya geldiyseniz, buraya gördüyseniz doğru yerdesiniz demektir. Ya hala düz gidiyoruz. Evet, şu sol tarafta gördüğünüz ufak yer. Dümdüz gelince buraya geliyorsunuz. Buradan giriyorsunuz. Aracımızı park edelim. Öncelikle şöyle bir bilgilendirmesini yapayım. E, atlar donate. Yani herhangi bir oyun parası vesaire alınmıyor. Bakiyeniz olması lazım. Nasıl stats yazınca benim şu an gördüğünüz gibi elli bakiyem var. Ee, direkt şimdi satın alın üstüne geliyorum. Satın alın yazıyorum. Gördüğünüz gibi at oldu. At çıktı şu an. Atı satın aldım. Bak stats yazınca da hemen evet elli bakiyem vardı. yirmi beş bakiye kaldı. Bu ne demek oluyor? Atın fiyatı yirmi beş T L. Şimdi at böyle. M'ye tıklıyorsunuz. Atın gövdesine, şu bacağına, bir yerine, şu kısma sağ tıklayıp üstüne bindiğince animasyonla biniyor. Şimdi bindik ata. İlk yapmamız gereken, buradayken atı nasıl çevirebileceğinizi söyleyeceğim. Alt tuşuna basınca at zaten gidiyor. Atı sağ ve sol çevirmek için alt tuşuna basılı tutarak A, D yapabilirsiniz. Bu şekilde alta basılı tutarak atı döndürebilirsiniz. Ayrıca yavaş gitmek için de alta basılı tutabilirsiniz alt tuşuna. Bu hep böyle yavaş mı gidiyor diyeceksiniz. Hayır, bu hep böyle yavaş gitmiyor. Şimdi bu atı çevirmek için gerekliydi. Şimdi bıraktım altı. At durdu. Ne sağa döndürebiliyorum ne sola döndürebiliyorum. Çünkü alta basmıyorum. Ama W'ye basarsam alta basmadan at bu şekilde koşmaya başlıyor. Yine W A S D ile döndürebiliyorsunuz. Alta basmanıza gerek yok. Durduğunuz yerde sağ sol yapmak istiyorsanız alta basıp sağ sol yapmanız lazım. Evet, gördüğünüz gibi şu an atı kullanıyorum. Yeni renkler etkilenecek. İşte beyaz olsun, krem rengi olsun. Yeni at renkleri etkilenecek. Tek bu kahverengi atla kalınmayacak. Komutlara gelelim. Slash atlarım yazarsanız I D bir ve I D iki. Bende şu an iki at gözüküyor. Bu sizin atlarınızın I D'si. Kaybolursa, e, atlarınızı bu şekilde çekebileceksiniz. Altınızı nasıl çekeceksiniz? Şimdi, şimdi, e, şöyle duty açayım. Slash fly yazayım. Şu an evet. Şöyle geldik. Duty'mi kapattım. Atımı kaybettim. Atlarım yazıyorsunuz. I D bir ve I D iki benim iki atım gözüküyor. Ben I D ikiyi çağıracağım. Yeni aldığımı. Slash get horse iki yazarsanız atınız burada. Yani admin'e gerek yok arkadaşlar. Benim gördüğünüz gibi duty'm kapalı. At, e, admin'e gerek yok. Direkt get horse yaptığınızda atınız zaten geliyor. E, şunu da ekleyeyim. N tuşuna bastığınız zaman N tuşuna atınız şahlanıyor ama şu an ben de N tuşu çalışmadığı için bunu gösteremiyorum. N tuşuna bastığınız zaman da atınız şahlanıyor. Gelip bunu da deneyebilirsiniz. Evet. Bugünlük benden bu kadardı. Size de Whitney Roleplay'in at sistemini tanıttım.